Evet, bu şekilde. Arkadaşlar merhaba. Nextion HMI derslerimizin 20.sinde sizlerle beraber Nextion'da tasarlamış olduğumuz bir arayüzle bir DC motoru kontrol edeceğiz. Bunun için arkadaşlar bir slider ekleyeceğim ve slider'la da arkadaşlar Arduino tarafından bir transistör vasıtasıyla bir motoru süreceğiz. Bunun için internetten bulduğum şöyle bir şema var arkadaşlar. Şemayı kendim çizmedim. Bunu siz de kullanabilirsiniz. Ne yapıyoruz? Ben direkt benim motorum küçük olduğu için ben direkt 5 volt ve 3.3 voltla motorumu çalıştıracağım. Motorun arkadaşlar artı hattını, şuradaki şöyle gördüğünüz artı hattını arkadaşlar direkt motora bağlıyorum. Eksi hattını da arkadaşlar direkt motora vermiyoruz ki verirsek zaten motor çalışır. Eksi hattını da arkadaşlar bir NPN transistörle emiter bacağına giriyorum. Burada 2N2222 kullanılmış. 2N22'nin arkadaşlar şu sağ taraftaki bacağı şase, yani emiter bacağı. Buraya şase giriyoruz. Ortadaki bacakta base bacağı. Bence bc237 kullandım arkadaşlar. Sizler de herhangi bir NPN transistör kullanabilirsiniz. Sadece emitter, base ve kolektör bacaklarına dikkat edin. Kolektör bacağı da bu transistörde arkadaşlar en soldaki bacak olduğu için bunu da doğruca motora veriyoruz. Buradan da arkadaşlar bir 220 ohm veya 1 kilo ohmluk bir dirençle PWM çıkışı olan herhangi bir pine 5, 6, 3 fark etmez. Herhangi bir tanesine bunu verebilirsiniz. Böylece buradan gelen base sinyaliyle arkadaşlar 1 kilo ohmluk direnç üzerinden veya 220 ohmluk direnç üzerinden geçerek transistör iletime geçecek. İletime geçtiği zaman emitter ile kolektör hattındaki arkadaşlar elektron akışı olacak ve motor çalışacak. Tamam, bunu gayet güzel kullanabiliyoruz. Peki biz bunu Nextion'la nasıl yapacağız? Nextion ekranla arkadaşlar şu şekilde hemen hız devir kontrolü yapacağımız için PWM sinyali kullanacağız arkadaşlar. Bunun için hani ben de yapmadım bunu daha önceden. Hani sizle beraber yapıyorum. Dolayısıyla bir hata olursa da birlikte çözmüş olacağız. Bunu şöyle biraz büyütüyorum. Tabii ki bunlar daha şık, güzel olabilir. Burada dekoratife çok önem vermiyorum. Amaç burada kodu oluşturmakta. Şimdi renkleri vesaire böyle kalsın arkadaşlar. Şimdi value'su bunun 50'ymiş. Tamam, ben bunu 50 olarak yapmak istemiyorum. Çünkü açılınca 50 olarak kalırsa bunu şey olarak yapalım. Value'su sıfırda kalsın. Açılır açılmaz. Maksimum value'su da arkadaşlar 100. Bunu istiyorsanız Arduino'daki 255'e kadar da yapabilirsiniz arkadaşlar. Veya Arduino'da map komutu vardı hatırlarsanız. Map komutunu da arkadaşlar alırsak bunu 0 ile 100 arasındaki değeri 0 ile 255 arasındaki map komutuyla değiştirmemiz lazım ki genişliği arkadaşlar ayarlayabilelim. Minimum value de 0'mış arkadaşlar. Bunu Ayarlarını bu şekilde yapmış oldum. Adı neymiş bunun? Object name H0. Bunu da arkadaşlar böyle kalsın. H0 slider'ım burada duruyor. Şimdi ben bunu arttırdığım zaman ne olacak arkadaşlar? Bunun üzerindeki değer benim Arduino'daki koduma gidecek. Yalnız ben bunu birazcık daha şöyle textle birazcık daha zenginleştireyim. O kadar da şey olmasın. Açık kapalı şeklinde veya aktif pasif şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Mesela ne yapıyoruz? Hemen buraya bir tane timer atalım. Mesela motor çalışıyorsa arkadaşlar bizim buradaki yazımızda motor çalışıyor, motor durduruldu veya çalışıyor, durduruldu şeklinde gibi yazı yazılabilir. Bunun için de arkadaşlar timer'ı aldım. Bu timer mesela her 100 milisaniyede bir takip etsin. Neyi takip etsin? If diyoruz. Hani işi ben biraz karmaşıklaştırmak adına. Çünkü bu tarz işlemlerde bol bol uygulama yapmanız lazım. H0.value eşittir veya büyükse arkadaşlar neyden? Sıfırdan büyükse bunu ne yapacak? Buradaki t0.text yazısı eşittir. Bunu çalışıyor şeklinde yapabiliriz. Aynı şekilde ister else if ister else ile bunu alttaki kodun tam tersini yapacağız. Bu da birden eğer küçükse şöyle durduruldu diyebiliriz. Durduruldu, evet. Bunu da böyle biraz büyütelim yazının sığmaması ihtimaline karşı. Şimdi debug yapalım arkadaşlar. Bakalım sonuç ne çıkacak. Durduruldu diyor. Bunu artırıyorum. Evet, çalışıyor. Tekrar getiriyorum. Durduruldu. Şimdi işlemler bu şekilde. Bunu kapatıyorum. Hani benim burayla artık bir işim kalmadı arkadaşlar. Şimdi bundan arkadaş compile ettikten sonra hafıza kartıma ben bunu atacağım. Buradaki dosyamızı bir önceki dersten kalan dosyamızdı. Evet, bunu artık hafıza kartımıza yükledik arkadaşlar. Kendisi bunu yükledikten sonra şimdi arkadaşlar bizim Arduino tarafına geçmemiz gerekiyor. Şimdi Arduino tarafında arkadaşlar şöyle hemen Arduino kütüphanesine geçerseniz Open File Location, burada Examples bölümündeki şuradan yanlış girdim. Arduino Libraries bölümüne girecektim arkadaşlar. Şurada kütüphane eklemiştik hatırlarsanız. Biz Etihad Nextion kütüphanesi. Burada Examples'ın içinde örneklerin içerisinde arkadaşlar Comp Slider var. Buradaki örnek koda da ve örnek uygulamaya da bakabilirsiniz. Şimdi oradaki uygulamanın zaten kodları diyebilirim buna. Biz sadece bunları güncelleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar H0'ı dinliyoruz. H0 komponenti oluşturduk. Komponentimizin ID'si sanırsam 0'dı. Tekrar bir kontrol edelim.
Bizim tabi Nextion ekranımızdaki son güncellemeyle bir sıkıntı var. Kapatıp açtığım zaman aşağıda kaldığı zaman bir daha açılmıyor. Şimdi tekrar buradan bir daha açacağım. Biz de hemen açıldıktan sonra evet, ID'miz arkadaşlar 1. Bunu tekrar 1 yaptım. Başka da burada arkadaşlar yapacağım herhangi bir şey yok. Şuradan tabi buradaki hazır kod alındığı için arkadaşlar benim buradaki herhangi bir temperature değeriyle veya buradaki herhangi bir value değerleriyle bir işim yok. Bunları da arkadaşlar sildim. Bunların hepsini almış olduk. Biz ne yapacağız? Serial.begin diyoruz. Seri haberleşmemizi başlattık. Şimdi ise serial.print diyerek bizim arkadaşlar değerimizi önce bir okutalım. Gerçekten bu değer alınıyor mu? Buna bakacağız. Evet, şimdi arkadaşlar şuradan da yine aynı şekilde aynı kodu alıyorum ve buradaki değer yazısını silelim. Burada arkadaşlar şimdi slider'daki değerimizi nasıl okuyacağız? Yine bizim bir önceki veri alma komutlarını hatırlarsanız şurada ne vardı? N0.getValue değeri okuyorduk. Bunu arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Yine şöyle aynı mantık. Şöyle yapalım bununla. N0 değil de bunu H0 yine değeri okuyoruz. Yine bizim burada arkadaşlar uint değer kısmında aynı şekilde kopyalıyorum ve buradaki bölüme alıyorum. İstersek kendimiz de tanımlayabiliriz. Yani değer değişkenini de arkadaşlar tanımlamış oldum. Ne oldu bu şimdi? Bizim buradaki arkadaşlar H0'daki get value yaparak değeri aldı ve buraya yazdıracak. Bakalım sonuçlarda gerçekten çıkacak mı arkadaşlar? Yazılımımızı yükleyelim. Aynı zamanda bunu ekrana da yükleyeceğiz. Evet, şuradaki tabii ki kodda arkadaşlar şöyle bir sıkıntı oldu. Hemen zaten açıktı. Hatırlarsanız ben direkt hazır şeyden aldığım için software serial yok bunda. Software serial olmadığı için bunu da hemen eklemiş olduk. Buradan bir de software serial'ın haberleşmesinde başlattıysak tamamdır arkadaşlar. Bunu da şöyle tekrardan derleyelim. Bakalım hata verecek mi?
Evet, herhangi bir hata vermedi. Bunu tekrar hemen yüklüyorum arkadaşlar. Kodumu. Kodumu yükledikten sonra ekranın kodunu da hemen yükleyelim. Çünkü içerisine hafıza kartını takmıştım. Çok hızlı bir şekilde yükleyecektir zaten. Evet, ekranımızın arkadaşlar kodu da yüklenmiş oldu. Bunu hemen açalım seri ekranımızı. Buradan evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar değerlerimiz okunuyor. Maksimuma getirdiğim zaman yaklaşık 254-255 değerini alıyorum. Şu şekilde almış oldum. Yani ben bu okumayı tamam yaptıysam artık bir sonraki aşamaya geçebilirim. Burada arkadaşlar bizim şimdi şuradaki bölüme bir 50 milisaniye daha gecikme ekleyebiliriz. Ne yapacağız arkadaşlar? Benim ekranımdaki haberleşme pinlerini bağladıktan sonra 5 numaralı pine de şu resimde gördüğünüz 1 kilo ohmluk direncin ucundaki hattı bağladım. Burada 3'e bağlamış. Siz de arkadaşlar istediğiniz hatla bağlayabilirsiniz. PWM çıkışı olan bir hatta. Ben şuraya hemen int diyorum. Motor pin eşittir 5 diyorum. Evet, ben de 5'e bağlandım. Daha sonrasında şurayı da hemen pin mode motor pin ne yapacağız? Çıkış yapacağız. Daha sonrasında ne yapıyoruz arkadaşlar? İşlemimiz çok kolay. Digital write değil, analog write komutuyla motor pini ne yapacağız? Virgül değer olarak atayacağız. Değerim sıfırsa motor pini arkadaşlar sıfıra geçecek. Değerim 255 ise de tam yüklü, yani tam PWM'de arkadaşlar bunu sürecek. Yani transistörü sürecek. Transistör de arkadaşlar benim buradaki motorumu çalıştıracak. Evet, bakalım ne olacak? Sonucu birlikte görelim. Ben arkadaşlar motoru 3.3 volta bağladım. Hani 5 voltluk ve 5 voltluk motor benimkisi. Dolayısıyla Arduino'nun voltaj regülatörü yanmadan bunu kullanabilirim. Şimdi evet, gördüğünüz gibi motorum çalışıyor. Evet. Şu an tam yükte çalışıyor. Evet. Daha ağır. Durdurduk. Evet, bu şekilde.
Evet arkadaşlar, uygulamamız bu şekildeydi. İsterseniz sizler de hani ekstra kendinizi geliştirmek adına mesela buraya bir düğme koyup arkadaşlar, ekstra bir düğme. Bu düğmeye basılı da arkadaşlar acil durum butonu gibi bastığımızda buradaki arkadaşlar slider'ın herhangi bir şekilde görevini pasif hale getirecek ve böylece ben buraya dokunsam da bunun arkadaşlar çalışmasını engelleyebiliriz. Bunu da kendiniz yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Buradan arkadaşlar bunu bu şekilde ayarlamış olduk. Umarım faydalı bir konu ve çalışma olmuştur. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.